Selamünaleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz hepinize iyi seyirler diliyorum ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser koyun keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet bugün de yine meradayız hava yağmurlu yağmurlu olduğu için tabii ki koyun keçiyi kaybettik. <laughs> <laughs> tabi işin şakası bu arkadaşlar ee, böyle havalarda dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi ee, bir de meranız böyle engebeliyse hani tepeli yüksekli çıkışlıysa bazen sürüyü böldürebilirsiniz ee, o yüzden bu tür durumlarda dikkat etmeniz lazım Tabii ki bizim de sürümüz bölünmüş durumda şu anda ama tabii biz bunu çabuk fark ettik yanına gitmeden tabii ki e, sesimizle sürüyü yönlendirdik bir yere, bir yere çalışıyoruz şimdi. E, yarısı burada, yarısı orada diyelim. Tabii buradaki az parça. Hey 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 hey! Gel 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 gel! Hava yağmurlu olunca Mera'da böyle engebeli olunca tabi mera'da şu anda fazla ot olmadığı için koyunlarda tabi yaylım işini bir düzene sokamadı bu yazın da tabi epey bir kurak geçtiği için biraz hani sürü mera'dan yeterince faydalanamadı bu bir gerçek biz tabi bunu evde bir şekilde temin ettik hayvanların ihtiyacını karma yaparak önlerini doldurarak balle olsun reglas yoncu olarak hayvanları tabii biraz desteklemek lazım meranın zayıf olduğu durumlarda. Bugün maşallah sabah beri e, güneşin ışıklarıyla, günün ışıklarıyla diyeyim Ama günün ışığını da göremedik bu sabah. E, sabah kalktığımızda hava sisli pusluydu. E, o saatlerde başladı. Hala aralıklı devam ediyor. E, sert olan yerlerde tabii başladı çıbıldanlıklar yanmaya. ya ya. Tabii ki e, yününü kaybeden bayırın engelleme olması nedeniyle. Tabii bugün de biz biraz geç çıktık. Öğlen okunuyor da çıktık. E, Mera'ya çıkış düzeninde geç olunca tabii hayvanlar az Mera'da kaldığı için bugün yaylımda biraz sıkıntı oluştu takip etmek zorundayız. Yoksa koyunu keçiyi kaybederiz. <gülüyor> Akşama <gülüyor> sürünün yarısıyla eve döneriz. Ama biz bunu erken fark ettik. Ee, ne tarafa gitmiş olabileceğini tabi tahmin ettik. O yönde tepeden ıslık çağırarak koyunları çağırarak Sürüyü birleştirdik. Tam birleşti sayılamaz arkadaşlar. Çünkü arada gördüğünüz gibi hala sırt var. İki sürü birbirini görmüş durumda değil. Gel gel gel. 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 Haydi. Gel gel gel. Haydi. Gel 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 gel. Rrr. Haydi. Gel gel gel. Ee, koyunlara epeydir gitmediğim için koyunlar da tereddütte kalıyor tabii. Ee, Sesin bir değişik geldiği için ama sıkıntı yok yine de hayvanlar sesimize alışkın uzun zamandır gitmediğimize rağmen gel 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 Haydi. hey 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 gel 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 çökekte bot biraz iyi iyi olduğu için kuınlarda tabii kafayı kaldırmıyor ama sıkıntı yok. Çünkü birbirini gördüler. Bugün epey bir ıslanacağız gibi. Yağmurluğumuz var ama yani ağmak ıslatan bir yağmuru var havada. Haydi! Hey, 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 hey! <laughs> Jack Stray, Jack Stray. <laughs> Şu medyada meşhur olan çoban gibi. Jack Stray, Jack Stray. Gel, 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 gel. Sesimizle yönlendirdik sürüyü. Önlerine geçelim. Çünkü bugün yağmur yağdığı için, otlar da ıslak olduğu için biraz hızlı yayılım yapıyor sürümüz. Önlerinde dayandırmak gerekiyor dayandırmazsak tepeden tepeye epey bir depar atarız. E koyunların önünde dikilip dayandırırsak e, biraz ağır ağır yayılırlar. Şuraya hakim olmak faaliyetimiz de yüksek olur Yeks ya ya. Şimdi diyeceksiniz ki bu havada, yağmurda hayvan niye saldınız, niye ıslattınız? Onun için de tabii açıklamamı yapayım. Bizim buralarda, biz hatta eskiden sabah çıkardık. Erkenden akşam ezan geçene kadar, yas okunana kadar nerede kalırdık. Ama şimdi tabii sosyete çoban olduk biraz. Evde baktığımız, verdiğimiz için geç salıyoruz. Erken gidiyoruz. Böyle de olunca ee, ıslanma durumu arkadaşlar koynumuz şu anda e, aralık sonu kuzulayacak. Yoz durumda yani. E, Ağustos'ta e, kuzulayanlar tabi onlarda soğuttuk. Koç aldılar ikinciye ya ya. O yüzden e, şu anda körpeli kuzlu koynumuz yok. E, Koyunumuz yoz durumda, gebe yani. Böyle de olunca evde kapamanın bir anlamı yok arkadaşlar. E, biz tabi dün'e kadar kırkım yapıyorduk biliyorsunuz. Yine kendi sürümüzü de e, ikinci kırkımları yaptık. E, yünü kısa olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Neden yok? E, çünkü yün tut, de su tutmuyor arkadaşlar. Kısa olduğu için. Şimdi eve ağla gittiği zaman koyunlar böyle bir titreme yapar. Yani silkelenme. Silkelendiği zaman sırtında ne kadar hani ıslaklık varsa hani onu Dışarı atar, sırtından atar yani. Ee, maksimum hani nereden baksan bir saat içinde de koyun hani kendi sıcaklığıyla o üstündeki kalan nemi kurutur. Bu yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Ama koyunumuz ilkbahar ilk kırkımı olmuş olsaydı e, tabi e, yün yapa derin olduğu için. Deriye kadar ıslanacaktı. Ee, silkelense de e, sabah kadar o ıslaklık sırtında kalıyordu. Biz bunu tabi test ettik, gördük hani yıllarca yaptığımız için. O yüzden hani koyun merada ıslanmış, e, şey etmiş hiç sıkıntı yok. Gel, gel, gel. Gel nereye gidiyorsun? Çakır. Çakır. Hadi. Şş. Hadi. Ee, ot tabi yeni çimlenmeye başladı geçenki yağmurdan Biraz su oldu. Epeydir yine yağmur yağmıyordu. Ovada tarla sahiplerini yerlerini ekti. Buğday yulaf arka olarak ee, yeşil olanlar yoncalara ve rey gibas hadi püst, püst. bugün de böyle ıslak bir hava koyunu böldürdük tekrar bir yere birleştirdik yine yaylıma devam bir de şöyle bir şey arkadaşlar yazın Hani ikinciye kırkıyoruz yazın o tozu kiri hayvanın sırtında oluyor böyle de rahatsızlık veriyor ama böyle yağmurda ıslandığı zaman adeta banyo yapmış gibi oluyor koyun o sırtındaki e, yazın yolların tozu olsun, evdeki ağılın tozu olsun, sırtından gitmiş oluyor. Hayvan için daha iyi oluyor arkadaşlar. Ya, ya, ya. E, gördüğünüz gibi koyun arkası da geldi o, o yanda kalanlar birleşti şu anda. Arkası gelince tabi e, hızlı geliyor. Hani araba gider <laughs> ama kırmızı ışıkta durmak zorunda. <laughs> Biz de burada <laughs> kırmızı ışık görevi yapıyoruz. Önüne biraz durduk ee, ağırdan ağıra yayılması için. Çünkü bizim için ağırdan yayılması önemli koyunun. Ağırdan ağıra aheste aheste tadını çıkara çıkara. Evet bu şekilde arkadaşlar koyunumuz gördüğünüz gibi çimenleri topluyor, yoluyor, karnını doyuruyor. Evde de eve gidince parmasını yiyecek tabii. Gel, gel. Hadi. Hey maşallah be. Şurumuz yine kartal kanalını açtı. Diğer iki posta da geldi. Yağmur yağdığı için arkadaşlar ee, telefonumuz biraz ıslanma durumuna geçti haliyle. Ama biz yine de videomuzu tamamladık. Hatta bugün birkaç dakika fazlalık bile yaptık. Genelde 10 dakikalık video çekiyorum arkadaşlar. Bugün biraz cenem <laughs> düştü. Yağmuru bereketi de görünce videoyu uzattım. İşin açıkçası. Koyun platformu olarak Instagram'da, Youtube'da, Facebook'ta YouTube'da videolarıma beğeni, yorum, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Koyun keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.